Hiç bu evrenin zihninizin bir aynası olduğunu düşündünüz mü? Düşündüklerinizi görür müsünüz? Çünkü hayatınızda ne olursa olsun, gerçekliğiniz ve deneyimleriniz düşüncelerinize bağlıdır. Tıpkı yıldızların ve gezegenlerin güneşin etrafında dönmesi gibi. Benzer şekilde, düşünceleriniz hayatınızı yönlendirir. Yani ne gördüğünüz, ne hissettiğiniz, hepsi ona koyduğunuz enerjiye bağlıdır. Ve bir şeyi görmezden gelirseniz, sanki hiç var olmamış gibi hayatınızdan kaybolur. Ancak sorun şu ki, çoğu zaman hayatımızı düşünmeden yaşama alışkanlığına gireriz. Yani önünüze ne gelirse gelsin, deneyiminiz olmak zorunda değildir. Eğer ona enerjinizi vermezseniz. Kulağa garip gelebilir ama bu hayatınıza yeni bir yön verebilecek büyük bir gerçektir. Aslında, bir şeye dikkat etmediğinizde, hayatınız üzerinde hiçbir etkisi olamaz. Tıpkı zayıf bir rüzgarın renksiz bir balonu uçuramaması gibi, benzer şekilde o şey hayatınızda zayıflar. Bu nedenle enerjinizi etkileyemez ve hayatınızda hiçbir yeri yoktur. Evrenin düşündüğünüzden daha büyük bir yasası vardır. Hayatınızda gerçek olarak ortaya çıkan şey budur. Ancak düşünce kendi başına hiçbir şey değildir. O, enerjinizi bekleyen boş bir kap gibidir. Çünkü enerjiniz o kap doldurur. Evet dediğinizde canlanır. Ve hayır derseniz kaybolur. Bu güç sizin ellerinizdedir. Şimdi şunu anlayın ki, Düşünceleriniz enerjinize yön verir. Bir nehrin suyu gibi akar. Böylece evren o akan suyu görür ve size aynı şekilde karşılık verir. Bu yüzden evrenle konuşmamın ilk adımı düşüncelerinize dikkat etmek ve onlara doğru yönü göstermektir. Yani evren şu anda büyümek istemediğinizi duyar çünkü gelecekten bahsediyorsunuz. Bu yüzden zaten büyümüş gibi düşünün ve şu anda o mutluluğu hissedin. İstediğiniz her şeye sahip olduğunuzu varsayın. Şu anda bunu yaptığınız anda enerjiniz değişir ve evren bunu hemen fark eder. Sonra hayatınızı şu anda hissettiğiniz şeye göre şekillendirmeye başlar. Bu, istediğinizi şu anda gerçek olarak kabul etmeniz anlamına gelir. Ve evren bunu gerçeğe dönüştürecektir. Şimdi bir sonraki şey, evrenle konuşmak için anlayışınızı genişletmektir. Bir düşünün, hayat büyük bir oyundur. Çözülmesi gereken karmaşık bir bulmaca gibidir. Bu oyunun tüm kurallarını biliyorsanız, onu iyi oynayabilirsiniz. Benzer şekilde, evren hakkında ne kadar çok şey anlarsanız, hayat o kadar kolaylaşır. Bir kağıt oyunu oynamak gibidir. Deneyimli olanlar, tüm numaraları bildikleri için kolayca kazanırlar. Her adımı düşünceli bir şekilde atar.
Bu yüzden anlayışınızı genişletin. Zihninizi, düşüncelerinizi ve evreni anlayın. Ne kadar çok anlarsanız, hayatınıza o kadar doğru yön verebilirsiniz. Şimdi bir adım daha ileri gidin ve kalbinizi dinleyin. Çünkü o size doğru yolu gösterir. Aslında evren bizim dilimizi anlamaz. O sadece kalbimizin enerjisini anlar. Düşünceleriniz ve sözleriniz bazen doğru olmayabilir ama kalbiniz her zaman gerçeği söyler. Bu yüzden bir şeyi sevdiğinizde bunun sizin gerçek yolunuz olduğunu anlayın. Ve bir şey kötü hissettirdiğinde, o yol sizin için değildir.
Onu görmezden gelin.
Kalbinizi size her zaman doğru yolu gösteren bir pusula olarak düşünün. Bu yüzden sevdiğinizi benimseyin ve sevmediğinizi bırakın. Bu şekilde her zaman doğru yolda olacaksınız. Çok fazla düşünmenize gerek kalmadan. Şimdi son adım, evrene konuşmak için tekrarın gücünü anlamaktır. Çünkü bilinçaltınız tıpkı evren gibi çalışır. Tekrar tekrar ne düşünürseniz düşünün, bilinçaltınız bunu gerçek olarak kabul eder. Doğruyu veya yanlışı görmez. Sadece ona öğrettiğiniz şeyi yapar. Eğer her zaman korkak olduğumu düşünüyorsanız, eğer hiçbir şey yapamazsam, zihniniz bunu gerçek olarak kabul edecek ve hayatınız da öyle olacaktır. Ama tekrar tekrar cesur olduğumu söylerseniz, her şeyi yapabilirim ve eğer bu cesareti kalbinizde hissederseniz, zihniniz bunu gerçek olarak kabul edecektir. Bunu yaptığınızda, zihniniz yavaş yavaş değişmeye başlar ve hayatınız da değişir ve cesaretiniz artar. Eylemleriniz değişir ve insanlar sizi yeni bir şekilde görür. Hayatınıza yeni bir renk verebilecek olan tekrarın gücüdür. Zihninizi bir tarla olarak düşünün, ne ekerseniz o büyür. Yani eğer iyi şeyler ekerseniz, hayatınızda sadece iyilik büyür. Bu yüzden her gün iyi şeyleri tekrarlayın ve kalbinizle hissedin. Bunu yaptığınızda, evren sizi duyacak ve bunu gerçeğe dönüştürecektir. Bu şekilde hayatınız sizin kendinizin yarattığı güzel bir resim haline gelecektir. Şimdi bunları her zaman hatırlayın. Siz evrensiniz ve evrenle konuşmak sizin gücünüz dahilindedir. Bu yüzden zihninizi temizleyin. Düşüncelerinizi pozitif tutun ve evren sizi destekleyecektir. Hayatınız sizin ellerinizdedir. İstediğiniz her şey olabilir. Bu yüzden bu gücü her gün, her an kucaklayın ve hayatınıza yeni bir yön verin. Eğer bunlar sizi etkilediyse aşağıya yorum yapın.
Gökyüzü uyandırmaya hazırım.
Ve daha fazlasını duymak için kanala abone olun. Bu eşsiz yolda ilerleyelim. Evren her zaman sizinle. Yeni hayatınız şimdi.